Herkese mutlu günler. Ben Canan Yıldırım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle konuşmak istediğim konu su altında nefesimizi nasıl daha uzun süre tutabiliriz, nefes tutma süremizi nasıl 2-3 katına çıkartabiliriz? Bunun için iki şeyden bahsedeceğim. Birincisi ve çok önemli olan, en önemli olan zihin kontrolü. Evet, yanlış duymadınız. Zihninizi kontrol etmeniz gerekiyor nefesinizi daha uzun süre tutabilmek için. Neden? Çünkü bir kere su altında sakin kalmalısınız. Nefesinizi yavaşlatmalısınız ve iyice rahatlamalısınız. Su altında yaptığımız bu çalışmaları denerken yanınızda biri olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü eğer bu çalışmaları tabii öncelikle karada deneyeceğiz. Suda yaptığımızda da sığ su bayılması denen bir rahatsızlık geçirebilirsiniz. Bu adından da anlaşılabileceği gibi suyun altında bayılmanıza neden oluyor ve dolayısıyla ölüme kadar götürebiliyor. Neticesinde öncelikle teknikleri anlatacağım, sonra bunları uygulayacağız ve zamanla yaptıkça nefesinizi tutma sürenizin nasıl 2-3 katına çıktığını göreceksiniz. Öncelikle dilerseniz zihin gücüyle başlayalım. Zihnimizin nasıl bir önemi var? Zihnimizin bir kere sadece nefes tutmada değil, diğer yaptığımız sporlarda veya uğraştığımız hobilerde de bunun çok önemi var. Çünkü zihnimiz eğer bir şeye konsantre olduğumuz zaman odaklanmak ister ve başka şeyler, eğer başka bir veriler geldiği zaman konsantrasyonunuz bozulur ve odaklanamazsınız. Bunun yanında bir şeye odaklandığınızda, örneğin dengede kalmaya çalıştığınızda ya da bir şeyi hedef aldığınızda, bir şeyi vurmaya çalıştığınızda nefesinizi tuttuğunuzu göreceksiniz. Şimdi daha iyi anlayacaksınız vereceğim örnekle. Öncelikle hepimiz ayağa kalkalım bir. Burada bir denge çalışması deneyeceğiz. Tek ayak üstünde ağaç pozisyonunda durmayı deneyeceğiz önce. Ayağa kalkalım. Evet. Şimdi tek ayağımızın üstünde durmaya çalışalım. İlk aşamada dengeniz bozulabilir. Bunu ilk yaptığınızda. Neden? Şu anda ben konuşuyorum. Ekranda hareket eden bir şeyler var. Zihniniz yoğun ve sürekli bir veri girişi var. Ama bir de şöyle deneyelim. Şimdi ayağınızı yere tam olarak basın ve her yere eşit olarak hissetmeye çalışın. Önünüzde yerde bir tane nokta belirleyin ve sadece o noktaya bakın. Hareket etmeyen sabit bir nokta ve buraya bakıyorsunuz. Zihninizden hiçbir şey geçmiyor. Ben de birazdan konuşmayacağım. Ve o noktaya bakarak hazır hissettiğimde tek ayağımı kaldırıyorum. Şimdi böyle deneyelim. Sessizlikte bakalım ne kadar dengede duruyor.
Bunu yaparken dengeniz arada bozuluyor olabilir. Bunun nedeni ise yine zihninizden bir şeyler geçmesi. Bunu siz de fark edeceksiniz. Evet, şu an dengenizin bozuluyor olma nedeni zihninizden bir şeylerin geçmesi veya başka bir yere bakıyor olmanız. İlk aşamada gözünüzü kapattığınızda da gene bu dengeniz bozulacaktır. Gördüğünüz gibi zihin gücünün konsantrasyonda ve dengede çok önemi var. Bu nedenle öncelikle suyun içine girdiğimizde zihnimizi tamamen boşaltıyoruz ve sakinleşiyoruz. Daha sonra size bir kare nefes çalışması yaptıracağım. Burada 5 saniye nefesimizi alacağız, 5 saniye nefesimizi tutacağız, 5 saniye nefes vereceğiz, 5 saniye nefesimizi tutacağız. Bu süreyi zamanla uzatabilirsiniz. 10, 15, 20 saniye nefes al, tut, ver, tut şeklinde yapabilirsiniz. İlk başta bu çalışmayla başlayalım. Bakalım gün geçtikçe bu süreyi ne kadar uzatacaksınız. Şimdi uygulamalı olarak deneyelim isterseniz bunu. Gözlerinizi kapatın. Birkaç tane normal nefes alıp verin. Nefes alırken karnınız şişsin. Yanlardan ve arkadan genişlesin. Göğsümüz sabit kalsın. Diyaframa çalışalım. Nefes verirken karnınız yavaş yavaş insin. Zihninizi boşaltın ve sakinleşin. Şimdi çalışmamıza başlayalım. 5 saniye nefes almaya başla. Al, 2, 3, 4, 5. Tut nefesini. 2, 3, 4, 5. Ver nefesini. 2, 3, 4, 5. Tut nefesini. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde devam edelim. Nefes alıyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Nefes veriyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Şimdi bu çalışmayı her gün ikişer saniye üzerine koyarak yapalım. Bu da ödevimiz olsun. Kare nefes çalışması yaptık. Bunun yanında Kapalabhati dediğimiz temizlik çalışması da nefesimizi tutma süremizi uzatıyor. Bunun için derin nefes alıyoruz.
Nefesimizi boşalttık. Tekrar derin nefes alıp burnumuzdan şiddetli nefes verdiğimizde karnımız içeri doğru gidecek. Hep birlikte deneyelim. Derin nefes al. Burnundan nefes ver, karnın içeri doğru gitsin. Bunu bazen ters yapabiliyoruz. Nefes verirken karın şişebiliyor. Bunu yapmayacağız. Nefesimizi burundan veriyoruz ve karın içeri doğru gidecek. Şöyle yan döneyim ben. Daha iyi görünür. Devam edelim. Bu şekilde devam edelim. Şiddetli burundan nefes veriyoruz. Karnımız içeri giderken. Harika, devam. Daha da hızlan. Daha da hızlı yapıyoruz. Evet. Harika. Şimdi bu çalışmaları yaptık. Bunu denemeden önce, önce bu çalışmaları yapmadan önce bir nefesimizi tutmayı deneyelim. Daha sonra bu çalışmayı yaptıktan sonra nefesimizi tutalım. Deneyelim. Bu iki çalışma, rahatlama ve kare nefes çalışması. Ve her gün ne kadar nefesimizi tuttuğumuzu bir kenara yazalım. Bu çalışmayla birlikte. Kare nefes çalışması yaptık, Kapalabhati yaptık ve zihnimizi sakinleştirdik. Bu üç şeyle başlayalım ilk aşamada. Önce bunları tabii karada deneyelim. Ve göreceksiniz ki zihniniz ne kadar sakin oldukça, süreyi ne kadar düşünmediğiniz sürece o kadar nefesinizi daha uzun süre tutabileceksiniz. Kronometreyi elinize aldığınızda derin nefes alın. Nefesinizi alıp tutmayı bir deneyin. Bunu da bir kenara yazın. Bakalım kaç saniye nefes aldıktan sonra tutuyorsunuz. Daha sonra tüm nefesinizi boşaltıp tutmayı deneyin. Kaç saniye nefesinizi tutmuşsunuz? Buna da bir bakın. Daha sonra da normal nefes alıp verin ve en iyi hissettiğiniz anda nefesinizi tutun. Ve burada da kaç saniye tutmuşsunuz bir bakalım. Sonuçları merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu günler. Namaste.